Şöyle güzel bir cağ kebap yemek için sizin Oltu Ekrem Usta'ya geldik. Kebabımız geldi. Böyle. Ustam kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldiniz.
Hoş. Hangi kısımları kullanıyorsunuz genelde?
Etin sadece biz kol ve but kısmını kullanıyoruz. Önceden sinirini falan komple alırız. Öylece bekletiriz. Terbiyeye falan koymayız. İşe takacağımız zaman terbiyeye koyarız.
Şişe az takmanın sebebi de herhalde suyunu kaybetmesin.
Aynen öyle.
Bittikçe yenileniyor.
Aynen öyle. Bittikçe taze taze yenisini vuruyoruz. Burada yaklaşık 13-14 kilo etimiz var. 120-130 tane şiş çıkar.
Peki cağ kebabın makbulü ilk pişeni mi? Yani ben şahsen öyle seviyorum.
Ben üstünü severim. En güzel yani.
Ben de öyle seviyorum da bazılarına garip geliyor.
Yani biraz üstü tuzlu olur, karabiberli olur. O yüzden ağır gelir.
Tatari olması lazım usulü.
Aynen öyle. Eti pişirmemek lazım.
Var mı bir rekor burada, rekor kıran?
Benim gördüğüm 42 tane.
Hey maşallah. Bir oturumda yedi yani.
Ama evet, evet ama benim büyüklerim 64 diyor.
Vallahi helal olsun. 64 yiyen varmış yani.
Evet.
Vallahi bravo. Hani dost meclisinde yenir böyle uzun süreli ama kısa sürede imkansız.
Kısa sürede ben 42 tane yeni gördüm.
Hey maşallah. İsteyene tekrar pişiriliyor tabii altı.
Evet, altında tekrar ızgaramızda pişiriyoruz.
Şöyle mis gibi oldu bakarsanız.
Evet.
Cağ kebabın püf noktası nedir?
Bence önce eti alırken etin iyisini alacaksın ve sinirlerini iyi seçeceksin. Kuzu eti olması, özellikle kuzu, koyun, toklu ondan olmuyor. Sert oluyor etleri.
Sadece soğanla mı peki marine ediliyor?
Soğan ve karabiber, tuz, başka hiçbir şey yoktur içinde.
Bu zaten ilk olarak herhalde dost meclisinden çıkan bir yemek değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Arkadaşlar beraber ortak kuzu alıp kendi aralarında yapmasıyla çıkan bir şey.
Hem sohbet hem yemek.
Aynen.
Evet. Aslında makbulü bu.
Yani asıl Tatari dediğimiz bu değil mi?
Tatari. Evet, Tatari dediğimiz üstü kızarıyor, altını hiç ateşe tutmadan servis ediyoruz.
Vallahi şimdi ben de öyle isteyeceğim ustam.
İnşallah, tamam.
Tekrar ellerine sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Ekrem ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Şimdi bura kaç yıllık bir işletme?
Vallahi 35 yılı devirdik.
35 yıldır iki kardeş beraber çalışıyorsunuz.
Aynen öyle. Büyük özelliklerimizden biri de o zaten. İşimizi kendimiz yapıyoruz.
O yüzden de iddialıyız diyorsun.
Tabii kesinlikle et konusunda çok iddialıyız. Etimizde bir gram sinir bulamaz kimse. Artı yağ bulamaz. Benim etimi dişi olmayan insanlar yiyebilir. En büyük özelliklerimden biri de odur.
Vallahi gerçekten ben de denedim.
Çok iddialıyım. Benim etimi yiyen kürdan kullanmaz. Benim etimi dişi olmayan yer, çocuklar da yer, bebekler de yer, yaşlılar da yer.
Ellerinize sağlık ustam.
İsteyene böyle tıraş yapıp böyle de veriyoruz.
Dileyene bu şekilde de servis yapıyorsunuz.
Evet efendim.
Şimdi o zaman isteyene tatari, isteyene tarafı pişmiş şekilde, isteyene de böyle tıraşlı verilebiliyor.
Evet. Evet.
Burada oltu sipariş verdiğinizde bu gördüğünüz tüm ürünler ikram olarak geliyor. Şimdi şöyle gördüğünüz üzere harika bir şekilde geldi. Ben tatari istedim. Böyle altı hafif pembe oluyor. Ve şimdi müsaadenizle en sevdiğim ana geçeceğiz. Lavaş da böyle ipince geliyor. Şöyle içine çekiyoruz. Şimdi müsaadenizle bir sade olarak deniyorum. Bismillah deyip. Yani tek kelimeyle harika olmuş. Gerçekten kesinlikle Tatari olarak öneririm. Mutlaka bu şekilde bir deneyin. Şimdi müsaadenizle bize afiyet olsun.